İlk olarak Mis markasına ait beş yüz gram tuzlu tereyağı ile başlayacağız. Bu ürünün fiyatı altmış lira. Mis markasına ait bir kilogram taze toz peynirin fiyatı doksan beş lira. Domestos marka büyük boydaki çamaşır suyunun fiyatı otuz beş lira. Sütaş marka beş yüz gram ağırlığındaki tam yağlı beyaz peynirin fiyatı kırk üç lira. Mis markasına ait üç kilogram homojen yoğurdun fiyatı kırk beş lira. Finish marka seksen adetten oluşan tabletin fiyatı yüz kırk dokuz lira. Mis markasına ait bir kilogram tereyağın fiyatı yüz dokuz lira. Taşkale markasına ait bir kilogram üzüm pekmezi kırk beş lira. Seyidoğlu marka beş yüz gram ağırlığındaki sade tahin helvasının fiyatı yirmi altı lira. bir kilogram nohutun fiyatı yirmi iki lira. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Evin markasına ait beş litre ağırlığındaki büyük boydaki ayçiçek yağının fiyatı yüz elli iki lira. Çaykur markasına ait bir kilogram ağırlığındaki tiryaki çayın paket fiyatı yetmiş iki lira. Mis markasına ait iki kilogram ağırlığındaki doğal yoğurdun fiyatı yirmi dokuz lira. yedi yüz elli gram ağırlığındaki Mis marka tam yağlı taze beyaz peynirin fiyatı kırk iki lira. bir buçuk kilogram ağırlığındaki kaymaklı tava yoğurdun fiyatı otuz lira. yüz seksen gram ağırlığındaki Pınar Labne'nin fiyatı yirmi bir elli. Altın Kılıç markasına ait üç yüz gram ağırlığındaki eski kaşar peynirin fiyatı kırk yedi elli. Mintax markasına ait üç litre ağırlığındaki yumuşatıcının fiyatı otuz iki elli. Carmen marka dört yüz gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı yirmi dört elli. Piyale markasına ait beş kilogram ağırlığındaki unun fiyatı elli beş lira. Namet markasına ait yetmiş beş gram ağırlığındaki hindi salamın fiyatı yedi yetmiş beş. Özkovan markasına ait sekiz yüz elli gram ağırlığındaki cam kavanozdaki çiçek balının fiyatı altmış dokuz yetmiş beş. beş yüz gram ağırlığındaki paketlenmiş Kayseri mantısının fiyatı otuz üç elli. Namet markasına ait iki yüz elli gram ağırlığındaki dana kangal sucuğun fiyatı seksen lira. Mis markasına ait üç yüz elli gram ağırlığındaki inek peynirinin fiyatı otuz yedi lira. Piyale marka iki kilogram tam buğday ununun fiyatı yirmi dokuz lira. Deren marka bir kilogram çay harmanının fiyatı kırk iki elli. Bavnit marka üç yüz gram piliç nagatın fiyatı on beş yetmiş beş. beş yüz gram ağırlığındaki Mis markasına ait tuzlu tereyağın fiyatı elli dokuz yetmiş beş. bin milim Yumuş Ekstra'nın fiyatı yirmi üç lira. Anadolu mutfağından birer kilogramlık kırmızı mercimeklerin fiyatları on dokuz elli. Lezzetli markasına ait iki yüz seksen gram dana sucuğun fiyatı kırk altı elli.
altı yüz gram ağırlığındaki Mis markasına ait taze kaşar peynirinin fiyatı elli dört elli. Fairy marka yedi yüz elli milim bulaşık deterjanının fiyatı yirmi sekiz yirmi beş. Evim marka iki yüz elli gram ağırlığındaki kase margarinlerin fiyatları dokuz lira. bir kilogram ağırlığındaki ufak boydaki siyah salamura zeytinlerin fiyatları kırk lira. İçim markasına ait yedi yüz elli gram ağırlığındaki kaşar peynirlerinin fiyatları doksan lira. beş yüz milim yağ temizleyicinin fiyatı on altı lira. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Taşkale markasına ait beş yüz gram ağırlığındaki tahin helvasının fiyatı yirmi beş elli. Koska marka yedi yüz gram ağırlığındaki üzüm pekmezlerinin fiyatları ise elli beş lira. Filiz markasına ait beş yüz gramlık makarna çeşitlerinin fiyatları dokuz yirmi beş. Anadolu mutfağından bir kilogramlık kuru fasulyenin fiyatı yirmi altı lira. Mis markasına ait bir litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün fiyatı on bir yetmiş beş. Altın Küp markasına ait beş kilogram ağırlığındaki toz şekerin fiyatı yüz yirmi iki buçuk. Anadolu Mutfağı markasına ait bir kilogram ağırlığındaki Osmancık pirinçin fiyatı yirmi dört elli. altı yüz gram ağırlığındaki Ünal markasına ait tam yağlı beyaz peynirin fiyatı seksen yedi lira. dört yüz gram ağırlığındaki Ülker markasına ait çoka kremin fiyatı otuz dört yirmi beş. Anadolu Mutfağı markasına ait bir kilogram ağırlığındaki yeşil mercimeğin paket fiyatı yirmi üç elli. Anadolu Mutfağı'ndan bir kilogramlık nohutun fiyatı ise yirmi iki elli. Torku markasına ait bir kilogram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı kırk sekiz lira. beş yüz gram ağırlığındaki Mis markasına ait süzme beyaz peynirin fiyatı yirmi sekiz elli. İçim markasına ait bir kilogram ağırlığındaki tam yağlı beyaz peynirin fiyatı seksen lira. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Teno markasına ait yüz adet peçetenin fiyatı beş lira. İçim marka bir litre ağırlığındaki sütün paket fiyatı on yedi elli. Mis marka altı yüz gram ağırlığındaki tam yağlı beyaz peynirin fiyatı kırk iki elli. Mintax markasına ait bir litre ağırlığındaki ahşap temizleyicinin fiyatı on üç lira. Domestos markasına ait büyük boydaki çamaşır suyunun fiyatı ise otuz dört lira. Ariel markasına ait dokuz kilogram ağırlığındaki deterjanın fiyatı yüz yirmi altı lira. Bizim marka iki yüz elli gram ağırlığındaki paket margarinlerin adetleri dokuz elli. Mis markasına ait beş yüz gram ağırlığındaki kaşar peynirlerin fiyatları ise elli dört elli. iki yüz adet peçetenin fiyatı on iki lira. Pınar marka bir kilogram süzme peynir altmış yedi lira. Mis marka bir kilogram tam yağlı beyaz peynirin fiyatı elli sekiz lira. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. İçim markasına ait bir kilogram ağırlığındaki tam yağlı beyaz peynirin fiyatı seksen lira.
bir litre ağırlığındaki Mintax marka kireç ve pas çözücünün fiyatı dokuz lira. beş yüz gram ağırlığındaki lor peynirinin fiyatı on dört lira. Mis marka beş yüz gram ağırlığındaki kozalak tereyağının fiyatı altmış lira. üç yüz gram ağırlığındaki krem peynirin fiyatı on beş lira. yüz seksen gram ağırlığındaki Pınar beyaz peynirin fiyatı yirmi üç lira. bir buçuk litre ağırlığındaki Mis markasına ait şişe ayranın fiyatı on beş lira. üç yüz elli gram ağırlığındaki inek peynirinin fiyatı otuz sekiz lira. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evin marka beş litre ağırlığındaki Peta çiçek yağının fiyatı yüz elli iki lira. Seyidoğlu marka beş yüz gram ağırlığındaki tahin helvasının fiyatı yirmi altı lira. Bizim marka iki yüz elli gram paket margarin on bir lira. Taşkale marka bir kilogramlık tahinlerin fiyatları ise elli beş lira. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.